Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde farklı türde yayların nasıl çizileceğini göstermek istiyorum. Wireframe'in içine giriyoruz. Burada Mechanical Curve'ün içinden Helix seçiyoruz. Bizden önce yayın merkezini istiyor. Şuradan istediğimiz seçebiliriz. Merkezi seçtim. Hemen şunu sıfırlayalım. Üstteki değer bizden başlangıç noktasına olan açı mesafesi. Bunu sıfır yapalım. Şu ikinci değerimiz yayın açısal olarak mesafesi. Mesela yüz seksen yaptığım zaman yay bir yerden başlıyor, yüz seksen derece diğer tarafa kadar uzanıyor. Buna büyük bir değer verelim. bin yapalım. Bu yayın e, iç yarıçapı oluyor. Hemen bunu da yirmi yapalım. Pitch değerde e, başlangıç noktasından bir sonraki, yani iki yay arasındaki mesafe gibi bir şey oluyor. Bakın bu şekilde. Hemen şunu yirmi yapalım. Bakın şunu yüz seksen derece yaptığım zaman yayın başlangıç noktasından yüz seksen derece diğer tarafa kadar uzanıyor. üç yüz altmış yaparsam başlangıç noktasının tam seviyesine geliyor. Bu iç yarıçap oluyor yayın. Pik değeri tamam. Ee, bu açı değeri de yayın içeri veya dışarı doğru e, açılanmasını sağlıyor. Şu şekilde. Hemen şunu sıfır yapalım. Şunu göstereyim. Bu da başlangıç noktasından ne kadar e, sonra başlayacak. Bu çizgiyi ne kadar sonrasına taşıyacak onu gösteriyor. Hemen doksan derece yapalım. Bakın buradan başlarken şimdi buraya geldi. E, OK diyoruz. Şimdi bunu yaya çevirelim. E, Surface'in içinde pipet komutu vardı. Pipet komutunu aldık. Çizgiye tıklıyoruz. Burada şunları biz sıfırlayalım. Şunu bir iki yapalım. Sonunda iki yapalım. Başlangıcı ve sonuna iki değeri vererek şöyle bir yay çizimi sağlanıyor. Eğer içini dolu istersek solid şeklinde şunu tıklayarak solid'e çevirebiliyoruz içine. Eğer bir et kalınlığı vermek isterseniz şunu tıklayabilirsiniz. Buradan et kalınlığını değiştirebilirsiniz. Solid yapalım.
Yayımız bu şekilde. Bu helix şeklinde bir yaydı. Şimdi sonrakine geçelim. Hemen geri alıyoruz. Tekrar wireframe'in içine mechanical curve'e giriyoruz. Spiral şeklindeki yaya geçiyoruz. Merkezi seçiyoruz. Şunları bir sıfırlayalım. Yine buradaki değerler de aynı şekilde. Şunu yapalım. Başlangıcı yirmi. İlk değeri de, pitch değeri de bu şekilde. Hemen pipet komutundan şunu yaya çevirelim. Buradan radius ölçülerini arttırarak istediğimiz yay ölçüsünü bulabiliriz. Ve OK diyoruz. Şimdi bir sonrakine geçelim. Geri alıyorum. Wireframe'in içinde Mechanical Curve Involute. Bunu alıyoruz. Ee, bu kez e, yayı nereden başlatacağız? Onu seçmemizi istiyor. Ben şuradan başlasın diyorum. Ve merkez noktası neresi olsun? Şurası olsun. Yay. Bu aynı spirale benziyor. Sadece başlangıç noktasını seçebiliyorsunuz. Yani şöyle bir e, şey bırakabiliyorsunuz ortada. İstediğiniz e, yarıçapa sahip bir daireden sonra başlatabiliyorsunuz. Şuradan tur miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Şunu düşürelim değerini. Şu rotation e, açı değerini ayarlayabiliyorsunuz. Şunu bir yapalım. Şu da tur sayısı zaten. Ve OK diyelim. Buna da bir kalınlık verelim. Bunlar fazla geldiği için şu anda hata veriyor. Şunu da iki yapalım. Bakın. Gördüğünüz gibi yayımızı yapıyor. Şunları arttıralım.
Çok fazla geldiği için yapmıyor. Azaltalım. Fazla bir değer verdirmiyor bize. Bu şekilde olsun. Evet, bu dersimizde göstereceğim bu kadardı. Sonraki derste görüşmek üzere.